Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Oya Özer'le Dönüşümün Anahtarı programında bugünkü konuğumuz Anka Holistik Şifa'nın kurucularından e, kayropratisyen e, ve manuel terapi e, uzmanı Murat Gönen. E, bugün e, kafamızda aslında birçok sorunun belki yanlış bildiğimiz cevapları ve insana dair şifanın anahtarlarını e, cevaplamaya ve bulmaya çalışacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum ki programımız çok daha hani akıcı ve e, faydalı olsun. E, biz Murat Hocam'la birlikte aslında çalışmalarımızı bir anlamda ortak yürütüyoruz ve bu anlamda Anka Holistik Şifa olarak bugün e, farklı bir yayın yapmak istedim ben e, ve sizinle birlikte hocam e, bugün e, hem Holistik, Anka Holistik Şifa'yı hem de sizin yaptığınız çalışmaları e, biraz paylaşmak istiyorum. Bu anlamda önce sizi biraz tanıyalım. Ee, Murat Gönen kimdir ve Holis, Anka Holistik Şifa e, ve Anka Savunma Sanatları, e, aslında bir hocamız daha var, Kenan hocamız. Onunla inşallah başka bir programda birlikte olacağız ama biz bugün Anka Holistik Şifa'yı e, biraz tanıtalım istedik. E, bize biraz kendinizi ve merkezimizi tanıtır mısınız?
Ee, ben e, Erzurum doğumluyum. Ee, yaklaşık e, on iki sene e, önce e, Çin'de kayropraktik ve manuel bası tedavisi konusu üstünde e, bir eğitim aldım. E, bu eğitimi de e, Türkiye'de uygulamak istedim. Ee, ve orada aldığım eğitim özellikle Çin'de yapılan manuel terapi. Burada şunu söyleyeyim, e, kayropraktik, e, kayro kelimesi el anlamına gelir. E, yani elle manuel e, bir tedavi ismidir kayropraktik. E, bu manuel tedavi sistemi eklemlerin özellikle e, eklemdeki bulunan kas sistemi, sinir sistemi üstündeki e, basılarla, e, manuel basılarla yapılan ve ekleme müdahale yapılarak sistemin e, düzenli hale getirilmesi yönünde yapılan bir e, çalışmadır.
Hı hı. Ay, çok teşekkür ediyorum. Ee, soruyu sormadan <laughs> cevabı aldım. Harikasınız. Ee, bir şey sormak istiyorum. Türkiye'de son zamanlarda kayropraktik gerçekten çok farkındalıklı bir e, şifa alanı çalışması ve ben biliyorum ki sizin de seanslarınızda çok güzel, danışanlarımızdan çok güzel e, sonuçlar ve çözümlemeler geliyor. E, kayropraktiğin bu kadar e, özellikle son dönemde Türkiye'de, dünyada tabii ki çok uzun yıllar siz e, Çin e, e, üzerinden aldınız, e, tam kaynağından aldınız eğitimi, bunu da biliyorum. E, Ben görüyorum danışanlardaki e, düzelmeleri, şifaları ama izleyicilerimize biraz tanıtmak istiyorum. Kayropraktiğin son dönemde Türkiye'de bu kadar daha e, aktif ve tanınır olmasının e, nedir sebebi sizce?
E, kayropraktik aslında e, Yani geçmiş çok çok öncesi, öncelere dayanan bir tedavi sistemidir. Yüzyıllardır Çin'de uygulanan manuel bası tedavileri e, daha zaman içerisinde e, ön plana çıkmasının sebebi e, kimya, yani daha doğrusu insanların e, holistik şifaya doğru yönelmeleri sebebiyle ön plana çıkmaya başladı.
Evet.
Çünkü ilaçlar, e, özellikle iğneler, ağrı kesiciler, bunların ciddi anlamda e, insanlara e, daha çok zarar verdiği görülmeye başlanıldı.
Tabii, evet.
Çünkü bir ilacı okuduğunuzda, perspektifini okuduğunuzda faydasından çok zararını, <laughs> yan etkilerini görürsünüz.
Zararı ve yan etkilerini, evet tabii. Evet.
E, manuel bası tedavilerinde, bu tedavilerde özellikle kullan herhangi bir makine, alet kullanılmaz. Sadece birkaç tane alet vardır kullanılabilen. O da skolyoz, özellikle skolyozlarda kullanılması gereken bir iki alet var.
Hı hı.
Onların haricinde sadece elle yapılan bir müdahale tekniğidir.
Hı. Hı hı.
Ee, hiçbir zararı yoktur hiçbir şekilde.
Evet.
Ön plana çıkma sebebi de işte bu zarar vermediğini gören insanlar e, ve dediğim gibi zaman içerisinde e, holistik şifa, işte özel yapılan e, hareketler, insanın kendi kendine tedavi yöntemini çözebilme e, tekniğini göstermek belki de onları yönlendiriyor bu işlere yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi az önce çok güzel bir şeye değindiniz. İlaçların tabii ki, e, modern tıp tabii ki, e, her zaman, e, başvurabileceğimiz, e, ilk, e, ilk yer ama, e, ilaçların ve kimyasalların artık insan bedenindeki, e, ne kadar zehirli, toksit olduğunu da görüyoruz ve insanların bilinçsizce de ilaç kullandığını görüyoruz. Biz aslında burada holistik şifa olarak, e, işin bir tarafından enerjisel ve bilinçaltı kısmının hani, e, işin içinde olduğum için biliyorum ki sizin de buradaki enerji çalışmalarınızın ve bedensel çalışmaların ne kadar, e, doğru kullanıldığını da çok iyi biliyorum. E, peki, e, kayropraktik daha çok, e, hangi hastalar üzerinde, e, faydalı ve sonuç, e, daha kolay sonuç alınıyor?
Özellikle kayropraktik e, kas ağrıları, eklem ağrıları, eklem ağrıları, kas ağrıları e, ve omurda e, oluşan e, kaymalar, e, bunlar e, özellikle kayropraktiğin net e, manuel tedavi noktasında net cevap alabileceğimiz.
Kas ağrıları. Hı hı. O kaymalar tam olarak ne, hangi hastalıklar oluyor?
Skolyoz, özellikle kifoz, e, kifoz, kamburluk dediğimiz skolyoz yine e, bu
Skolyoz. Hı hı.
Yani insanların, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, skolyoz e, küçük yaşta da olabilir, doğum esnasında da gerçekleşebilir.
Evet.
Yani sıfır nokta bir milim bir omurun kayması zaman içerisinde e, diğer omurların onu takip etmesi neticesinde gelişimle birlikte o kaymaların çoğalması e, bunu sebebiyet getirir skolyoz özellikle.
Evet. Evet, herhalde, e, baktığımız zaman hani kas ağrısı olmayan ben bir insan hani tanımıyorum.
Evet, evet,
Yani on insanın onu da diyeceğim aslında. Kas ağrısı, e, bedensel ağrı, hani bel ve boyun fıtığı artık ç-, çok normal bir, e, şey oldu değil mi?
evet.
Yani baktığımız zaman hastalık boyutunda.
Evet, evet. Son dönemde özellikle bu yaşadığımız pandemi dönemi süreci içerisinde yapılan iğnelerin neticesinde ciddi anlamda kas ağrıları, boyun ağrıları, sırt, yani <clears throat> özellikle pardon, spazmlar çok ciddi şekilde arttı insanlarda.
Evet, öncesinde, evet. Evet.
Ee, oturan insanlar, hareketsiz olan, hareket halinde olmayan, oturan insanlarda bu daha çok ön plana çıkmaya başladı.
Evet. Özellikle çocuklarda değil mi? Ben merkezimizdeki öğrencilerimizden de biliyorum, s-, savunma sanatlarındaki öğrencilerimiz de, e, hani, e, gelişim döneminde ama bu pandemiyle çok fazla bilgisayarda ve, e, evde online çalışma çok etkiledi gelişimlerini.
Evet, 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 evet. Kesinlikle. Tabii kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Peki, e, ben, e, şunu sormak istiyorum. E, genelde, e, ha, ha, danışanlarınızdan demek istiyorum. Hasta kelimesini ben çok sevmiyorum. Hastalık kelimesini de sevmiyorum biliyorsunuz. O yüzden danışanlarımız demek istiyorum.
Evet.
E, danışanlarımız da, e, çok zorlayıcı, e, gelen danışanlarda özellikle ameliyat ya da herhangi, e, daha böyle, e, somut bir, e, tıbbi bir işlem sonrasında, e, seansların etkisi ve süresi ne kadar olmalı ve nasıl bir sonuç alınabiliyor tam olarak?
Şimdi e, ameliyatta olmuş kişilerde özellikle fıtıklardan bahsedersek, <clears throat> biz e, manuel bası tedavilerinde bir kere e, bunu bir parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Kesinlikle vücutta herhangi bir e, platin ve dış etken, işte omurda yapılabilecek müdahalelerde dışarıdan takılan her türlü düzeltmeler, metal işlemler, e, bunlara tedavi biz e, uygulama yapmıyoruz maalesef.
Hı hı. Yapmıyoruz, evet.
E, onu belirtmek istedim. Bunların süreçleri genelde e, minimum e, dört seans ve iki gün ara boşlukla yapılmalı.
Dört seans da gerçekten, evet.
Evet, dört seansta ciddi. Bu ne yönde? Atıyorum kişinin bel fıtığı, işte e, tek bir fıtık.
Hı hı.
Maksimum iki fıtık. Bunda dört seans alabiliriz.
Hı hı.
Ama üçüncü bir fıtığı varsa bu seans süresi uzar.
Hı hı. Hı hı.
E, kifozda dört seans deriz.
Hı hı.
E, ama skolyozda yaklaşık on seansa çıkar.
Hı hı.
Yani kifozun bir de derecesi önemlidir. Mesela o derecesine göre de biz dört seans sonra e, danışanlarımızda <clears throat> öncesi ve sonrası e, bir çekimler yapıyoruz ve kişinin e, kendi öz e, değişikliğini fark etmiş olması bizi yönlendiriyor.
Hı hı.
Yani seansların süresini uzatmış oluyor.
Hı hı. Evet. Eee, peki, eee, şunu sormak istiyorum bir de. Eee, yine bu ben, eee, görüyorum ki danışanlarımızdan bazen aldığımız, eee, geri bildirim telefonlarından ben daha aydınlatıcı, hani internet ve, eee, gerçekten Google'a baktığınız zaman çok bazen yanlış bilgileri de görebiliyoruz bu anlamda. O yüzden doğru yerde doğru, ııı, eee, kanaldan almak istiyorum şimdi. Eee, ş- iyileşme dönemi bizim de çalışmalarımızda iyileşme döneminde bilinçaltı, eee, etkileri biraz bedensel ve ruhsal olarak dışarıya verirken bunu beden hastalıkmış olarak alabilir. Eee, biz bilinçaltı çalışmalarında da görüyoruz ki işte ağrılar, baş ağrıları ya da kusma ya da ishal gibi, eee, belirtiler bizde iyileşme belirtisidir. Sizde de öyle. Hani, eee, tabii ki içeridekini harekete geçirince dışarıya vurması da o aynı oluyor. Şimdi yapmış olduğunuz seanslardan sonra ben bazen, eee, sizden, eee, paylaştığımız geri bildirimlerden, eee, alıyorum bunu. O yüzden danışanlarımla da paylaşmak istiyorum. Eee, bazen seans sonrasında, eee, danışan, eee, herhangi bir bölgesinin seans sonrasında ağrı atağının arttığını söylüyor. Eee, bunun olma sebebi nedir tam olarak?
Şimdi burada
Yani siz, ben biliyorum sizi dokundunuz ondan sonra şurada bir ağrı oldu şeklinde bir geri bildirim al- alıyoruz onu.
Şimdi benim yapmış olduğum teknikte burada kayropraktikten bahsediyoruz ama e, yani tabii ki enerjisel çalışım da var bunun içerisinde.
Çalışma, evet.
Benim kullandığım teknik e, belki de e, yani burada ilk defa söylüyorum özellikle. E, üç teknikle ben bir seans gerçekleştiriyorum. Bu tekniğim benim refleksolojiyle başlayan, daha sonra manuel bası terap- tedavisiyle, terapisiyle devam eden ve sonuçta finalde kayropraktikle sonuçlandırdığımız bir tedavi sistemi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kişi bize geldiğinde yaklaşık e, bir saat kırk beş dakika gibi bir zaman harcıyor burada.
Hı hı.
Burada şöyle bir şey, kişinin vücudunda dolaşırken el ile dolaştığımız zaman e, özellikle enerjisel e, de çalıştığımız için e, vücudun e, tıkalı yerlerinde, daha doğrusu meridyen noktalarında, özellikle on iki meridyen noktasında burada bir bası gerçekleştirilir ve bu basılar kişinin aslında orada bir ağrısı olmadığı e, ama bastığımızda bu ağrıyı fark etmesinin sebebi vücudun E, depoları deriz bu on iki tane meridyene.
Hı hı. Evet.
Orada bir birikim yapılır. Yani bu birikimler e, manuel basıyla birlikte bir drenaj yaratır.
Hı hı. Hı hı.
Ve kişi o ağrıyı hisseder. Yaklaşık otuz saniye kalınır. Bu noktada otuz saniyenin on beş saniye sonrasında bu ağrı artık gider, yavaş yavaş azalır, e, ve o drenaj gerçekleşir.
Hı hı. Hı hı.
İşte vücudu bu şekilde dolaşırız ve daha sonra medikal masaj ile, yani kasları eklemlerden ayırmanız gereklidir. Çünkü kas sistemimiz öyle bir şey ki eklemlerde olabilecek her türlü ee, dejeneratif durumlarda ya da işte biz bunlar özellikle fıtıklarda difüzler deriz mesela.
Evet. Hı hı.
Difüz, difüz konumuna gelen e, bir fıtığın e, difüz dediğimiz yani diskin omurun arasından çıkması, e, buna diffuse bulging diye ifade edilir tıp dilinde.
Nedir o difüz durumu? Biraz daha ona çıkması. Evet.
Bu e, bunun e, çok fazla çıkışı, patlaması, işte fıtık diye ifade ettiğimiz, bunun sağ tarafa, sol tarafa ya da spinal kanala bası yapması, bunlar e, bize e, özellikle hem manuel meridyen terapide hem de kayropraktikte mutlaka ne şekil bir bası yapacağımızı, <clears throat> ne şekil bir e, müdahale yapacağımızı gösterir.
Evet. Evet. Hı hı.
Özellikle kayropratisyenlerin e, mutlaka bir M R e, sonrası müdahale yapması şarttır.
Hı hı. Hı hı.
E, raporlar e, ve görüntüler e, mutlaka okunmalı.
Evet. Siz okuyorsunuz onları zaten herhangi bir M R durumunda bir herhangi bir
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Zaten danışanlarımız bize geldiğinde şikayetlerini anlattığında mutlaka bir M R ya da rapor istiyoruz.
İstiyorsunuz.
Onları görmemiz gerekli.
Evet. Evet.
Çünkü bu bir tekniktir. Ee, ben şunu görüyorum, şu son dönemlerde özellikle kayropraktik e, tedavi sisteminin e, çok fazlalaştığı, daha doğrusu yetkili yetkisiz herkesin yaptığını görüyoruz.
Evet.
Ee, ve tekniklerin özellikle baktığımızda kişilerin bu tekniği nereden öğrendiklerine baktığımızda e, yani merkezleri e, sadece işte görüntüsel online çalışılmış, e, işte ben de bu işi yaparım diyen bir insanlar da var burada.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, evet, evet. Sizin sosyal medyayı çok sevmediğinizi, kullanmadığınızı biliyorum ama çok ciddi bir danışan, eee, kitlenizin olduğunu da biliyorum bu anlamda.
Evet.
Eee, onu ben her zaman onu söylerim. Eee, en iyi reklam en iyi danışandır, eee, diye.
Evet.
Eee, o yüzden de sosyal medyaya da çok ihtiyaç duymuyorsunuz. Bunun da farkındayım ve, eee, sosyal medya üzerinde bazen, eee, bir enteresan videolara, eee, karşı, iii, rastlıyoruz, karşılaşıyoruz. Aaa, yani onlardan rahatsız olan biri de benim aslında. Ben çünkü böyle çok o katır kutur, eee, olaylarını çok fazla sevmiyorum. Yani, hani, bu, bu biraz bana şey geliyor, yani o, o benim bilinçaltımla alakalı muhtemelen ama, eee, o bu hani çok fazla ses ve sanki böyle hani, eee, şiddetsel bir, eee, şey, eee, tet-, net, teknikmiş gibi e, yansıması sizce doğru mu?
Yok, şimdi aslında burada korkulacak hiçbir şey, e, yani yok. Şöyle ifade edeyim. Ee, burada duyulan sesler aslında eklem arasındaki gaz patlamasıdır.
Ha.
Yani kemiklerin birbirine çarpması, insanlarda öyle bir şey, aa kemiklerimi kütürdetti falan, işte kütledi falan.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada bir, e, gaz çıkışı var. Eklem arasındaki gazların patlaması neticesinde bu sesi duyuyoruz.
Evet.
Yani bizim yaptığımız işlemde, çekimlerde, işte boyun bükmelerinde, boyun çekmelerinde yaptığımız iş, ek, omurun açılması neticesinde bu patlama gerçekleşir.
Hı hı. Evet.
Burada patlamadan sonra tekrar oraya bir gaz doluşumu yapar.
Evet.
İşte burada kayropraktiğin aslında ki en büyük, e, faydaları diyelim şu.
Evet.
Bu eklem arasındaki gaz oranları bir zaman, e, yani sizin gün içerisinde yaptığınız hareketler neticesinde, işte geçirdiğiniz, e, herhangi bir kaza sonucu e, ya da, e, ani hareketler, işte spor yaparken işte özellikle.
Evet.
E, şimdi bu gazların dağılımı, e, e, her eklem arasında mutlaka farklılaştırır.
Evet.
İşte bu farklılaştırma her bir, e, diskin, diskin her bir eklemin arasındaki orantıyı bozar.
Danışan da harikasınız gerçekten.
O yüzden de standart öyle diyelim, çekmeyle birlikte tüm, e, eklem arasındaki gazlar standart bir, e, gramaja gelir diyelim işte.
Evet. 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 Daha detaylı bilgi için size ulaşabilmek için e, ne yapıyoruz hocam peki? E, gerçi e, burada ortak bir e, kurumdayız biz aslında ama e, size ben size nasıl ulaşır danışanlarınız, e, onun mesajını verelim ve toparlayalım istiyorum.
Evet. Tamam. Ee, Anka Holistik Şifa, e, Anka Savunma Sanatları Holistik Şifa adı altında, e, biz Başakşehir'de, Isparta Kule'deyiz. İnova Çarşı'da, e, yerimiz.
Evet.
E, özellikle burada, e, sizin de söylemiş olduğunuz gibi, e, burada bir Holistik Şifa adı altında çalışıyoruz. Neden? Anka Savunma Sanatları, biz, e, yakın savunma sanatları Kenan Hocam'la birlikte yaklaşık yüz yüz yirmi öğrencimiz var.
Evet.
E, burada yakın savunma sanatları öğretiyoruz. İşte benim dalım olan kayropraktik manuel bası terapisi ve refleksoloji, e, masajları ve, e, tedavileri bölümü benim.
Evet.
E, Oya Hocam'la da, da özellikle bilinçaltı dönüşüm için böyle bir araya geldik.
Evet. Bugün farklı bir rolde bugün buradayız ama efendim e, ben teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
E, gerçekten çok bence e, aydınlatıcı bir program olduğunu düşünüyorum. Umarım katkı olmuşuzdur. Anka e, Savunma Sanatları Holistik Şifa olarak hocamın dediği gibi biz Isparta Kule İnova Çarşı'da e, hizmete devam ediyoruz efendim. E, buyurun gelin, e, <laughs> bekleriz <laughs> diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
E, yüreğinize ayağınıza sağlık.
E, umarım şifaya aracı olmaya her daim e, Rabbimiz bizi e, daim etsin. Teşekkür ediyorum.
Amin. Rica ederim.
Efendim e, programımıza katıldığınız, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka yayında umarım tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz.